Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Zeyd bin Erkam'dan bize rivayet edilen bir hadis-i şerif. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Şüphesiz ki Allah ümmetimden Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah sözüne hiçbir şey karıştırmadan gelen kimse için cennetin vacip olacağı yönünde bana söz verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bir ahdini bize duyuruyor. Allahu Teala'nın bizzat Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme söylediği ve mutlaka gerçekleşecek olan bir cümle bu. Kim ki bu ümmetten, aslında bütün kainat boyunca yaşanmış olan varlıklar, insanlar ve cinler Allahu Teala'nın biricik olduğunu kabul ettiklerinde bu onlar için kulluk belgesidir. Ve Allahu Teala özelde Muhammed Aleyhisselam'a bunun sözünü de veriyor. Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu kabul etti mi? Bunu söyledi mi? Bu kimse için cennet vacip oluyor. Cennet ona gerekiyor. Artık cennetin kapıları ona açılmış demektir. Ama bir ama var. O da hiçbir şey karıştırmayacak. Yahlutu kelimesiyle ifade ediliyor. La yahlutu biha şeyen. Hiçbir şey ona karıştırmayacak. Bunu bozmayacak. La ilahe illallah'ın bir düzeni, bir sistemi var. İnsanın hayatına getirdiği bir program var. Bu programı değiştirmeyecek. Bu program başka bir programla yer alamaz, karışamaz, bozulamaz. Az ondan az bundan olamayacak bir iştir. Zaten tevhid karışım kabul etmez. Şirk ise kokteyldir. Her taraftan her şeyi alabilir. Ondan bir parça, bundan bir parça ve böylece modifiye bir insan tipi, modifiye bir hayat olabilir. Şirkin tabiatında, yapısında bu vardır. Zaten eklenme, çıkarma ile yapılabilen bir iştir. Fazlalaştırarak, çoğaltarak, parçalara ayırarak, bölerek bir sistem oluşturur. Kurgusu budur. Ama tevhid sadece Allahu Teala'yı bir kabul etmektir. Çünkü kainatın sahibi odur, yaradanı odur, yaşatanı odur. Ve Allahu Teala bizden bunu istiyor. Diyor ki beni böyle kabul edin. Bu programıma evet deyin ve buna bir karışıklık oluşturmayın. O zaman size var cennet. Bunu peygamberiyle de bize duyuruyor. Aleyhisselatü Vesselam da bu haberi bizimle paylaşıyor. Biz de bunu kendimize söylüyoruz şimdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bu büyük bilgiyi Ve aynı zamanda bu bilgiyi mutlaka başkalarına da aktarıyoruz. İşimiz, derdimiz bu olmalı. Cennet istiyor musun? Bu dünya bitecek. Dünya geçecek. Mutlaka bir hesap günü var. O hesap gününde de eğer rahata ermek, huzura ermek, mutluluğa ermek istiyorsan, cehennemden kurtulmak, cennete gitmek istiyorsan, işte çözüm La ilahe illallah bilgisine, cümlesine hem kelime olarak hem akıl düzeyinde hem kalp düzeyinde ve anlayış olarak, değerlendirme olarak evet diyeceksin ve bunu hayatınla da düşüncelerini, duygularını da hiç karıştırmayacaksın. Şimdi biz böyle konuştuk ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan bu cümleyi dinleyen Müslümanlar, yani ashab-ı kiram, efendilerimiz dediler ki ey Allah Resulü, Allah'tan başka ilah yoktur. Sadece belirleyici Allah'tır. La ilahe illallah sözünü bozan şey nedir? Ona karışan şey nedir? Ne yapılırsa bu iş karışır, bozulur. Kokusu, rengi değişir, tabiatı farklı hale gelir. Ki onu yapmayalım, bilelim de biz la ilahe illallah dedik, seni ve seni getirdiklerini kabul ettik ve böylece bir imanla yanındayız. Ama bir tehlikeden haber veriyorsun, bir müjde veriyorsun bize. Cennetin kapısı ancak la ilahe illallah'la açılır. Bunu anladık. Fakat bir de uyarıyorsun ki onu bir şey karıştırmayalım. Bu karıştıracak olan şeyleri bilip öğrenelim de kaçalım dediler sanki. Sordular. Allah onlardan razı olsun. Ne güzel sordular. Sordular ki biz de bugün şimdi anlayacağız ve öğreneceğiz gücümüzün yettiği kadar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu da açıkladı. Dedi ki, önce tercümeyi okuyayım. Dünyayı isteyerek ve ona hırsla bağlanarak muhabbet etmektir. Dünya adına toplamak onun için engellemektir. Böyle olan kişiler yani toplum peygamberlerin sözlerini söylerler ancak zorbalar gibi amel işlerler. Böyle tercüme edilmiş. Okumaya çalışalım. 5 şeyden bahsediyor gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karıştırma anlamında. Birincisi hırsan alet dünya. Dünyaya hırsla bağlanmak. Dünyayı sevmek, istemek, onu kucaklamak. Dünyayı kıble haline getirmek. İki gözünün arasına, kaşlarının ortasına mı diyeceğiz? Hedefine, kıblesine dünya koydu. Merkezde ahiret yok. Asıl olan burası, burası bitmeyecekmiş gibi yaşamak ve burayla ilgili planlar, programlar yapmak. Dört elle, azı dişleriyle dünyaya, onun yemesine, içmesine, onun işine, gücüne, onun hedeflerine bağlanmak. Hırsla. Ve bütün toplamalar da onun için olacak. Ve cem'an leha. Ne topluyorsa bilgi, ne topluyorsa görgü, kulağından girenler, gözünden girenler, kalbine doldurdukları, zihninde oluşanlar, tüm birikimler ve tecrübeler, evine doldurdukları, hayatına koydukları, toplamanın bütün yönlerini düşünelim.
Kur'an'daki ifadeleriyle işte Hümeze suresinde Allahu Teala bize bunu anlatır ve başka surelerde de. Tekasürle oyalanan bir hayat. Sürekli biriktirmek ve yığmak. Biriktirip yığıyor, sayıyor, koruyor. Hayatı bu tür bir biriktirmeyle geçer. Dünya adına her şeyi öğrenir. Boşa gitmesin her şey. Alalım. Ve men'an leha, üçüncüsü de hırs var, toplama var. Bir de engelleme var. Vazgeçişleri de dünya adına. Engellemeleri de. Hani ve yemnaunel maun diyor ya Allahu Teala. Kafirleri anlatırken onlar zırnık bile koklatmazlar. Hayatlarında paylaşım diye bir kelime yoktur. Verirlerse ancak bir şey bekleyerek verirler. Bir getirisi olduğu için verirler. Değilse onlar hiçbir şeyi kimseyle paylaşmazlar. Vazgeçişleri, gitmeyişleri, duruşları, gözlerini engellemeleri, kulaklarını durdurmaları, kalplerini bir şeye sokmayışları, evlerinde bir şeylerin olmaması hep bu anlamdadır. Ve dünya adına topluyor, dünya adına engelliyor, dünya adına gidiyor, dünya adına geliyor. Duruşu, koşması, yürümesi hep dünya adına olacaktır. İşte böyle olanlar, böyle bir tavrın insanlarının söylemlerine bakıyorsunuz. Yekulune kavlel enbiya. Sanki peygamberler gibi konuşuyorlar. Ağızlarındaki kelime, Rabbim bizi koru. Din, iman, ayet, ezan, şudur budur, böyle kelimeler dindarlıkla dolu. İşin içine İslam'ı katıyor. Çünkü aldatıcı olan şeytan Allah'la aldatmayı da sever ve böyle bir çabanın içindedir. En kötü gelişi de şeytanın sağdan gelmesidir. Peygamberler gibi konuşur. Kılık kıyafetleri böylesi bir kıyafettir. Tarz ve tavırlarında bir dindarlık hakimdir. Ama ve ya'malune amelel cebabira. Zorbalar gibi, firavunlar gibi, Nemrutlar gibi, Karunlar gibi, mütref, azgın, şımarık dünya insanları gibi kıssalarda bize anlatılan yaşarlar. Hayatları, amelleri, tavırları öyledir. Ben bu tür hadis-i şerifleri anlamaya çalışırken hep aklıma Roma günleri geliyor. Zekeriya Aleyhisselam'ın, Yahya Aleyhisselam'ın, Hazreti Meryem'in ve Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemler. O dönemlerde biliyorsunuz insanların üzerinde egemen olan güç Roma. Ve Roma materyalist, maddeci bir dünya. Hayatın tüm ölçülerini dünya ölçüleriyle gerçekleştiriyor. Kazanırlarken, harcarlarken, yaparlarken, yapmazlarken hırsla dünyaya bağlanmışlar. Sürekli yeme içme programları var, sürekli eğlence programları var, sürekli kendilerini şımartan bir yapının içindeler.
Dertleri de bu, kıble bu, dünya. Ve dünyayı imar ediyorlar. Dünyaya çakılı bir hayatın tüm kurgusunu ellerinde tutuyorlar. Bu arada dünyaya da hakim oldular gerçekten. Allah imkan verdi. Hatta işte bu biraz önce saydığım Peygamber aleyhisselamlarımızın yaşadığı Kudüs bölgesine de hakim oldular ki orada o dönemde Müslümanlar var, dinlerini bozmuş ve Yahudilik halini almış olan kimseler. Biliyorsunuz hepsini, bütün peygamberlere iman edenler mümindirler, Müslümandırlar. Ama sonra onlar dinlerini bozdular, değiştirdiler. İşte bu Yahudileşenler zihin olarak Roma zihnini, his ve heves olarak Roma kalbini taşıyorlar. Ve ama böyle bir takım ibadetler, tavırlar, ağızlarındaki kullandıkları kelimelerde ifadeler, takva diyorlar, tevekkül diyorlar, Allah diyorlar, kitap diyorlar, cennet diyorlar, cehennem diyorlar, peygamberlerin adlarını çocuklarına veriyorlar belki. Hatta kitabın eğitimini yapıyorlar, onu ezberliyorlar, onu tanıtıyorlar, öyle bilgiler elde ediyorlar. Üzerindeki kılık kıyafetler buna uygun, törenlerinde hep bu var. Dindarlık paçalarından akıyor gibi görünüyor her şeyleriyle. Ama onlar aslında kocalıklarını, babalıklarını, hanımlıklarını, anneliklerini, kaynanalıklarını, hani hayat rollerini, patronluklarını, işçiliklerini, alıcı veya satıcı olma rollerini, liderlik ya da halk olma tavırlarını ve tarzlarını Romalılardan öğreniyorlar. Yani amelleri, eylemleri dünyaya dönük bütün işlerinde egemen olan Roma cebbarlarının, zorbalarının yaptığı gibi. Ama dillerinde, konuşmalarında ise bu var. Şöyle bir soru sorduk bir kardeşimiz de. Peki biz dünya için hiç uğraşmayacak mıyız? Dünyanın peşinde koşmayacak mıyız? Elbette koşacağız ama dünya bizim temel hedefimiz olmayacak. Yani dünyaya kazanmak zorundayız. Dünya ile birlikte olmak zorundayız. Ama dünya kıblemiz olmayacak. Bu hadis-i şeriften anlayabildiklerimiz. İmanımızı önümüze koyuyor, ona hiçbir şey karıştırmama niyetiyle çabalıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.